Hüküm sadece Allah'a aittir ve bu ebediyen de Allah'a ait olmaya devam edecektir. Kıyamete kadar değişmeyecek bir hüküm var. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki: "İnil hukmu illa lillah emara alla ta'budu illa iyyah." Hüküm vermek sadece Allah'a aittir ve o Allah kendisinden başkasına ibadet etmemenizi size emretmiştir. İmam Taberi diyor ki Allah Subhanahu ve Teala yarattığı hiçbir mahluku hüküm verme konusunda kendisine ortak kabul etmez. Çünkü insanlara hükmedecek yalnızca O'dur. İnsanlara hükmetme, ihtilafları giderme, insanları ve işlerini idare etme hakkı sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a ait olan bir haktır. Allah Azze ve Celle bu ayette kimseden hüküm, kendisinden başkasından hüküm istenmemesini, başkasına muhakeme olunmamasını Allah Subhanahu ve Teala apaçık bir şekilde ifade etmiştir.